Tamam söyle.
Merhaba arkadaşlar, ben Ege ve bugün yanımda sizlerle birlikte Kaan var. Şimdi bugün arkadaşlar oynayacağımız oyun boşa zaman. Boşa zaman geçiriyorsunuz böyle. Oyun böyle, bundan ibaret. Başka bir şey yok oyunda.
Bir dakika lan, ben neden Gojo'nun Holo Purple'ı gibi duruyorum ya?
Bilmiyorum ki ben.
Psikolojimi bak bozdu. Bu benim psikolojimi bozdu.
Aa, zaman işgalcisi oldum.
Değiştireceğim ama.
Oğlum sen yine öyle oldun.
Değiştiremiyorum. Bekle, dur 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 dur. Şuraya bir.
Ee,
Değiş artık. Değiş artık. Ne olursun değiş. Şu kreşlikten vazgeçmek artık istiyorum. Peki vazgeçemiyorum.
evet, oyunun mantığı şöyle. Zaman geçirdikçe bu, bu sayılar artıyor. Buradan her bir K'da bundan her bir K zamana bundan bir tane alabiliyorsunuz. Ve böyle rebirth atıyorsunuz. Sizin şeyinizi çoğaltıyor. Bunlarınızı çoğaltıyor. Ve bu da size güç veriyor. Daha hızlı büyüyorsunuz. Büyüdüm, büyüdüm, oyunla büyüdüm. Hatta dur, aklıma daha iyi bir şey geldi.
Oha!
Gel, yasaklanan Kaan reklamı yapacağız.
Heh.
Gel buraya.
Oğlum.
Heh.
Enchant'tan neden iki tane bana S-Class düştü?
Ne bileyim oğlum, enchant diye bir şey mi var?
S artı. S artı düştü. S artı düştü. S artı düştü. Yemin ederim S artı düştü. Oha.
S artı ne?
Oha.
Nereden düşüyor? O ne?
Kanka Enchant'tan e, senin senin ama şu anda açamıyorsundur. Baksana ben havada uçuyorum.
Lan S P olmuşum ben.
Bak. Valla.
Aa lan. Aa, çok güzel olmuş.
Aa, bende S
Ya oğlum ya sen gene koca oldun.
bende S X'te kız.
Gel kanka, e, yasaklanan Kaan reklamı yapacağız. Geç şuraya. Bunun öbür yanına.
Tamam.
<clears throat>
Ne?
Hayır, öbür kenarına geç. Sarının kenarına geç.
Sanırı sarının kenarına. He.
Evet. Son kanka sürekli ben e, şarkıyı söyleyeceğim. Biz de sürekli şu sarıya basıp basıp duracağız. Büyüdüm, büyüdüm, Kaan'la büyüdüm. <laughs>
Ya oğlum biz
Oo, güzel reklam.
çok güzel bir reklam oldu. Aşağı süreler. Artık yavaş yavaş uçmaya ben başlıyorum.
Aa oğlum ben zengin oldum. Aa, trilyon olmuş benim e, kum saatim. Kum saatim bir nokta yetmiş sekiz trilyon. Saatim zaten ya, duvar saatimde sürekli artıyor zaten.
Oha. <laughs> Sayıya bak. Senin kum saatin kırk sekiz nokta doksan dokuz oc. Oyun sana ne demeye çalışıyor kardeşim? Oğlum az daha aşağı gelseymişsin var ya.
Ben sonra seni yaparım.
Havuç.
Eh geldim.
Kanka bir yerinde dur ya.
Ortaya kaydım da.
Bir yerinde dur oğlum. Aha öyle bir yerinde dur. Hareket etme sakın. Seni yeniden sünnet edeceğim.
Hı.
Gel buraya. İnsanlar geliyor oraya. Seni yeniden sünnet edeceğim.
Aman ki. Kanka yalnız ben o kadar yükseğe çıkacağım ki birazdan. Oğlum o pozisyon çok kötü bir pozisyon. Nasıl onu şey yapmış?
<laughs> Oğlum sünnet ediyoruz işte.
<laughs> Çok güzel bir şekilde. Maşallah. Uyum sağlığıyla. Lan bir dakika beklesene ben. Ben biliyorum lazım.
Arkadaşlar like atmayanları ben sünnet ediyorum.
Ha, bir T V G daha olmamış. T V G ne demek?
<laughs> T D G ne oğlum?
T V G para birimi.
Oğlum o duvar saati değil miydi o birim?
Para birimi. Duvar saat, duvar saati <laughs> birimi. Duvar saati birimi kardeşim, evet. Aras Kargo'nun birimi. Aras Kargo'ya Aras Kargo'ya da hatta bak sorabilirsin. Şu anda V G. T V G olacak o.
Ha?
V G T V G olacak diyorum.
Oğlum biz niye Blox Fruits'te kill kasmak yerine böyle boş boş videolar çekiyoruz?
Sanki bilmiyorum.
<laughs> Oğlum tamam, video çekmemizi anlarım da.
Süre es geldi ama. Oha. Ama kanka benim üniversite bir şeye yaramaz ki. Bak güzel. Bu, bu çok güzel.
Kanka biz niye böyle boş bir oyunun videosunu çekiyoruz?
Bilmiyorum inan ki vallahi beni sarıyor. Seni de illaki sarar da senin daha at- atılacak çok adımların var kanka.
Tamam.
Neden de? Çünkü e, burayı bitirince bir de katman ikiye gitmen lazım. Sonra orada bir O C'de para birimi yaptıktan sonra buraya geri gelmen lazım. Sonra üniversite atman lazım. Sonra da resetleyip yani oyunu dört kere falan bitirmiş olacaksın.
Anlamadım.
Anlama ortasını boşver. Oğlum ben ben ileride Gojo galiba olacağım.
Oğlum sen gitgide Gojo oluyorsun ha.
Kanka bir dakika.
Hı.
Kanka bak şu aşağıya kaydırsana be. A afetle yıkım var ya.
Hı.
Afetle yıkım var ya. Tam bir Gojo.
Evet.
Ben eskiden yıkımdaydım.
Yıkımı biliyorum. <clears throat> Kanka yıkımı gördüm ben işsiz adamdan.
Yıkım. Yıkım şey.
Böyle Gojo'ya benziyor yıkım.
Evet evet. Gojo'nun çakmasını yapmışlar.
Oğlum direkt çalmışlar işte. Oğlum benim sayım Ocu olmuş. Ne demek istiyor oğlum oyun bana?
Aa, T V G oldu. T V G oldu. T V G oldu. Kanka Q A T G'de atılıyormuş.
Kanka
Benim Q A T V olman lazım.
o, bu oyun bana ocu moç diyor.
O mi?
Ben bu oyunu de, döverim ha. Ocu diyor bana.
Hayırdır oğlum? Kim sana hoş diyor lan?
Oyun.
Hayırdır oğlum? Oo. Ya oğlum o espri, espri çok güzeldi bu arada. Gerçek anlat.
<laughs>
Oğlum bu gerçekten galiba Gojo.
Oğlum sen git gide bak. Her harekette bir evrim daha geçiriyorsun.
Evet. Bak şu daha sonra ultimatum. Bak bu ultimatum sonra em, şey e, daha çok böyle o kadar çok zaman geçmiş ki aradan psikolojisi yerinde olmayan artık şey baksana sonra kırmızılaşıyor bak fark ettiysen.
Aa merhaba duvar, nasılsın? Kanka bir şey desin. Abi beni sünnet etsene desene.
Abi beni süt etsene ya.
Kanka zaman algısının gittiği belirli.
Abi
Aa zaman titanı oldum oğlum. Kanka bu oyun bana oy diyor hala bak.
zaman titanı. Bak bak Şerro bak oyun. Bak oyun bak Şerroluk yapma dedi. Aha Q A V G oldum. Bekle dur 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 dur. Ben Q A V G olduğumda şey atmayacağım. Şu anda istesem resetleyebilirim oyunu ama resetlemeyeceğim. Çünkü eskiden bir Q A V G olduğumda direkt resetlemiştim ve bu yüzden işte buradayım. Bu yüzden ben tek ben yapmam. Bir sonra rebirth'imi ben atarım.
Kanka on. Oğlum ya şu, artık şu sayıyı söylemek istemiyorum.
O C kardeşim O C değil ya.
Oha sonra oldum. Sonra oldum la.
O ne? Bakayım.
Ee, şey hareket. Hareket opsiyonu.
Kanka A F T'e gelmek için beş kere beş tane daha yeni ünvan açman lazım.
Bak. Bak. Neresine? Gel bakayım lobiye.
Kanka zaman hükümdarı olacağım ben yakında.
Ar- artık tanrı gibi şey yapıyorum. Baksana havayı işaret ediyorum. Kafam bozulmamış. Kafam devrim geçirmiş oğlum. Bu ne?
Ben de gülme krizi geçiriyorum oğlum. Sen sen ekran süren kaç saat?
Hiç inan ki bilmiyorum. Bakacağım ama bu videonun sonunda bakarım.
İzleyiciler çok merak ediyor oğlum. Harbi. <laughs> İzleyici zaten ben sadece ben olacağım için.
İzleyiciler bir de bunu mu merak edecekler işsiz gibi?
Ha?
İzleyiciler cidden cidden ya konuş artık, cidden bunu mu cidden ver? Ya neyse boş ver. Boş ver, ben konuşmayı unuttum.
Oğlum sen ah kanka yıkım geldi bir tane bak. Gojo.
Bakayım.
Gojo Satoru.
Efe işte. Kanka ben onun ben oydum işte. Bundan bir sonraki buralardaydım yani. Beklesene ben bir şu on beş x'lik yere bir gideyim.
on beş x'lik yer mi var?
Hı, on beş x'lik yer var. Sonra yeni istatistik açılıyor. Onun sonrasından da yeni yer var. Kaç biliyor musun onun da?
Kaç?
bir S Q Q A S P Q A G diyorsa gidersin. otuz çarpı. <laughs> Diyorsa gidersin bir de diyorum ya.
Kanka oyun bana diyor ki bak.
Benim arkadaş ne yapıyor? Benim arkadaş çıkmış.
Oğlum, oyun bana çok değerli olduğumu anlatmaya çalışıyor galiba. Hem yanıma bir tane arkadaş gönderdi. Hem de bana yüz beş tane O C'sin diyor.
Terbiyesiz herif.
Oğlum ne güzel yani. <laughs> Ha, zaman hükümdarı oldum.
Ne güzel yani opsiyonel. Ben on beş x'liklere gidiyorum. Orada kasılıyor kanka bir tek. Duruş efekti. Duruş efekti opsiyonu.
O C'den sonra ne var kanka?
Hiç inan ki bilmiyorum yani ezberlemedim hiç. Ama tablodan bakabilirsin.
Serafik varmış kanka en sonda. Acaba Serafik yapan var mıdır? İşsiz bir Serafik.
Kanka, ee, Serafik yapan vardır. Bölüm ikiden ee, rekor elli şey kapı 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 işte onu yapan da vardır bu arada. Ben de onu yaparım da yani biraz işsiz olmak gerekiyor yani. Benim işim var Yasin biliyorsun.
O C'den sonra N O sonra da D C geliyormuş kanka.
Kasım olacağım la ben.
N O olayım, sıfırlayacağım.
İşte çok şey. İşte maalesef.
Aa, saat varmış oğlum. Gel zaman aldığımızı yitirelim.
Zaman harbiden geçiyor. Aa, oyunda ilk defa çalışan bir saat gördüm ya.
Harbi.
Genelde oyundaki saatler çalışmaz. Genelde süs olarak görünür.
Ya da hareket etmez.
Ben hiç görmedim. Evet, hareket etmez. Kasım oldum. Koca oldum. Koca oldum. Gel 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 gel.
Bakayım.
Gel gel. Koca oldum. Evet abi.
Gojo Satoru.
Kasım oldum.
Kanka artık.
Kas sakın bana sakın bana ben de ocak deme. Sakın sakın sakın.
Kanka sen Gojo oldun şimdi değil mi?
Hı?
Gel bakayım gel.
Oo sakın. Sakın. <laughs> Beklesene bu on beş x'lik bir yere gideceğim. Bakayım. Nasıl hızlı bir kas.
O on beş x nerede?
T G mi? T G oluyorsun.
S G mi varmış lan? Oğlum bu oyun Türk yapımı mı?
T G var. Tabii. Bilmiyorum. İngiliz yapımı ama.
Kanka dilimiz ne kadar iyi ya, değil mi? Dilimizde her kelime hakaret olarak anılab-, e, hakaret olabiliyor.
Baba istersen yüzde yirmi beş sen al. Tamam.
Oğlum bak mesela lan peynir diyorsun hakaret.
<laughs>
Lan kaşar diyorsun hakaret. Lan hıyar diyorsun hakaret. Lan bilgisayar diyorsun <laughs> hakaret. Lan endoplazmik retikulum desem sen beni dövmez misin şimdi?
Endoplazmik retikulum bir kere şey değildir kardeşim. Küfür değildir kardeşim.
Oğlum,
Yıkım, yıkımla afet çok güzel ya. Görmek istiyorum onları. Bir dakika lan ben elli, elli T G olup geliyorum.
oğlum bir şey söyleyeceğim. Kelimenin, kelimenin ne olduğu fark eder mi kanka? Türküz biz. Her kelime hakaret.
Kardeşim.
Hı.
Ronaldo ile bile hakaret eden var.
Nasıl yani?
Kim? Bilmiyorum ki Allah aşkına sallıyorum. <laughs> O T G oldum. Bak sonra. Oğlum herkes zaman biçimine uğramış. Zaman biçimi ne ya?
Aa, oğlum ne oldu sana? He, koca olmuşsun. <laughs> Gel buraya.
Koca oldum ya. He bu arada şu yıkımdan sonra her şeyi yapabilenden sonra bunun eee, iki katı daha yüksek düşün. Yıldıza dokunuyormuş gibi bir şey oluyor.
Ee, kanka, kanka görmüştüm ben onu. Uçuyorlar böyle.
Evet, evet ben de gördüm. Ben de gördüm. Ben hatta neyi gördüm biliyor musun? Oradaki e, şeyi ben gördüm. E, Multiverse'yi gördüm. Altlarda bir tane var ya. Çoklu evren.
Evet. Ha.
Bunu ben gördüm. Çok güzel.
Oğlum biz niye işsiz gibi böyle bir oyun oynuyoruz?
La inan ki ben de bilmiyorum yani. Ben ben, ben oyunu buldum. Ben, ben de aslında suç olan. Ben ben en son sana yazmıştım. beş saat oyun oynadım diye.
YouTuber'lar en saçma oyunları bulan biziz. O sırada bizim bulduğumuz en normal oyun.
Bak canım bu normal oğlum. Bu Roblox kategorinde normal olarak değerlendiriliyor.
Aslında doğru doğru.
Roblox'ta saçma oyunlar listesinde afet oldum gel. Bak şu yıkım da bak çok güzel. Yıkım çok inanılmaz. O da dört dört buçuk T, T T G'ymiş yani. Sayamıyorum bile.
Kanka bak bu oyun bana hala küfür ediyor bak. Kanka S X T G <laughs> diyor onu. Dur bekle, S G bulacağım.
Kardeşim S G diye para birim maalesef olsa yok ama.
Kanka hayır diye bir sayı mı var? Hayır.
Hayır diye bir evet sayı var. Hayır diye bir sayı var.
Ka- en hayırlı sayı hangisidir?
Onun ama şey düşün. Kanka o, o neyden kayn afet oldum. Bak o neyden kaynaklanıyor biliyor musun? Hayır. Ee, şey hani Roblox'un ayarlarında hani sen Türkçe çevirdin ya.
Hı. He.
Roblox'un Roblox'un çevirileri o kadar iyi olmadığı için yanlış çeviriyorlar. O yüzden de hayır olarak çevriliyor.
Oğlum bende niye no N O var o zaman?
Kardeş Neo normal. Neo normal.
O no kanka hayır demek işte. <laughs> Bunu da çevirsinler sıkıyorsa.
Hayır var kanka bu arada oyunda. Hayır var.
Biliyorum kanka. Hız da var.
Hız, hız zaten hız biraz daha sonra.
Kanka sen afet mi olmuştun?
Evet afet oldum.
Bakayım. Gel bakayım.
Belirsizim. Bekle. Şey olacağım. İşte afetten sonraki olacağım.
Tamam ol. Yıkım mı? Kanka yıkım gördüm bir tane ama seninkiyle duruş aynı.
Evet. Kanka. dört buçuk T T G kasıp geliyorum. iki T T G kaldı.
Oğlum T T G. Aa gördüm. dört nokta kırk beş T T G.
Tatakae. T T G deyince animecilerin aklına gelen. Tatakae.
<laughs>
Ya ne?
Oğlum bir ara Tatake efekti görmüştüm şeyle. Naruto'yla <laughs> diyordum oğlum az kalsın. Demon Slayer'da karakter vardı ya hani. Oğlum Shinobu'nun annesi diyordum oğlum.
Ha,
<laughs> Benim zihnimin biraz kitap okumamaya gerekiyor galiba.
yıkım var.
Hayal gücüm fazla gelişmiş.
<laughs>
Neydi? <laughs> Kanka Kaiser diyorsun diyesim geliyor oğlum. Neydi onun adı? Hani Rengoku'nun oğlu diyesim geliyor oğlum.
Usagi mi?
Kimdi o?
He.
İblis avcısı.
Rengoku'nun oğlu mu varmış?
Kanka güneş nefesi kullanıyor. İblis avcısı ama su nefesi de kullanıyor.
Yoruichi. He tamam, Yoruichi Yoruichi.
<laughs> Kanka su nefesi de kullanıyor.
Yoruichi. Kanka Yoruichi değil mi? <laughs> Kim o?
Oğlum su nefesiyle ateş nefesi kullanıyor.
Tanjiro mu?
Evet o. Shinobu'nun annesi, Rengoku'nun oğlu, Kaiser Tanjiro.
Kanka Tanjiro'dur. Oğlum Kaiser kardeşim, Kay, Kaiser farklı bir animeden dostum. Onu karıştırma şimdi. Kanka bir, bir çılgınlık yapacağım.
He.
Ee, ee, şey e, multiverse açacağım. Bekle. Kaç tane şey atabiliyorum diye bakacağım.
Multiverse ne oğlum?
Hani şu şey vardı ya ya. Yok atmam. yedi taneye atmam ben. Ben yedi taneye atmam. sekiz taneye de atmam. Ben enayi değilim. Q A T. Oğlum ben daha yeni zaten Q A T G'ye gelmişim. Mal mıyım ben? Bekle.
<laughs>
on beşlik bir yere gideyim. Ben diyorum ki yapmam ben burada da Q A T G'deyim ben daha.
Bakayım on, on bir N O'da e, kanka süre ebedi varmış.
Vardır kardeşim.
Aha burada hızlıca kasılıyorum.
Oyunda yani ne yok ki?
<laughs>
Bak bak. Bak bak şu adama bak. Servan'a bak bak.
Bak, kim? Servan.
Adam Ser, Servan.
Oğlum göremiyorum. Ben e, kişilerden bakacaktım da ha, nerede oğlum Servan? Benim kayıt şeyinden gözükmüyor.
Servan uçtu gitti oğlum. Q A T G. Q A T G işte. Q A T G var ya bir geçsem.
Kanka ben de bir N O'dan sonra e, D C'ye bir geçsem. Kanka di, a, Midem bozulmuş.
Geleyim mi? Kanka daha yeni elli Q A T G falan alıyor ya. Adam Q I T G ya.
Kanka artık N O'larda çok hızlı ilerliyorum.
Sana Q I T G olup göstereyim mi bir sonrakini yakın?
Tamam.
Şu anda beş yüz Q A T G'yim. Hem onu gösterip hem de rebirth atarım. Şu resetleyen var ya. Ama merak etme, daha hızlı gelişeceğim.
Bugün cuma, enseni kapa. Kanka bir tane adamın ensesine şaplak attım.
Kapama.
Kaçıyor.
Vallahi de çok güzel etmişsin.
Kanka bir de ben daha kapak fotoğrafı da hazırlayacağım.
Hazırlarsın oğlum onu. O zaman yarın mı kapak fotoğraf hazırlasan?
Yok la, aklıma kapak fotoğrafları geldi.
Tamam kardeşim, o zaman beş dakikaya falan kapatırız videoyu.
Yok la. Bir iki video, oğlum birinci video zaten yarım saat oldu. Öbür, bu da yarım saat olsun. Bak.
Oğlum o S X T G'ymiş kanka, ben Allah aşkına gidip şey yapmaya gidiyorum. Kanka hadi, hadi kardeşim görüşürüz.
Kanka zaman yok edici oldum.
Artık artık beni noob olarak görme sakın. Oğlum iki yüz doksan üç yüz tane şey ne?
Ney?
Neyse ya, aldım aldım. Oğlum çok hızlı gelişiyor.
Oç mu?
Neden bu kadar hızlı gelişiyorum?
Ne bileyim oğlum. Oyunu ben mi yaptım?
Onun oğlum. Oğlum fazla hızlı gelişiyorum. Milyon oldu.
Bir milyon mu?
La milyon la oğlum. Oğlum milyar oldum.
Lan milyar zaten senin için normal değil mi? Ha?
Ee, normal ama ben bu kadar hızlı gelişmeye alışık değilim.
Nasıl oğlum? He sen rebirth mi attın?
Baksana. Evet.
Komple rebirth.
Oğlum şu an ne alaka? Evet, komple sıfırlayan şey var ya, yüzde yirmi beş geliştiren ama yüz, iki yüz doksan yedi tane var.
Hı hı.
Ve her biri yüzde yirmi beş arttı-, arttırıyor. Topla bakayım kaç ediyor? Toplama toplama, şaka şaka uğraşma.
Lan bir dakika, ben soruyu unuttum. Hocam bir daha söyler misiniz?
Hocam bak şimdi diyorum ki iki yüz doksan yedi tane küpüm var ya şimdi benim. Bunların hepsi yüzde yirmi beş boost atıyor. Boost atıyor. Topla bakayım hepsine kaç ediyor?
doksan yedi çarpı yirmi beş. Şimdi beş kere yedi. beş kere yedi kaçtı? Ha otuz. <laughs> beş kere.
Matematiği konuşuyor abi.
<laughs> otuz beş kırk
Kanka ben ne ara zaman titan oldum? Q aldı oğlum benim kum saatim. La oğlum seni geçeceğim.
dört yüz seksen beş artı.
Seni geçeceğim.
Dur bekle oğlum. dört yüz seksen beş artı.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Ha neden bana Borala istek attı? Ben istekleri maalesef kabul etmiyorum.
Bilmiyorum ki.
Seni geçtim he.
<laughs>
Bak oyna.
Baktım ooo.
Seni geçtim. <laughs> Ben bir tık hızlı geçtim abisi ya. Bir şey yok, bir şey yok.
dört yüz seksen beş on.
Normal normal.
Kanka bu adam bana ne yapıyor? Bu sorabilir miyim?
Ne yapıyorsun lan? Ne bileyim. Oğlum baksana ya ya oğlum yine ben bu pozda kaldım ya. Köylü gibiyim aynı. Gojo'nun Gojo'nun yüzde iki yüz Hollow Purple atak. O- Adam gerçekten galiba Hollow Purple atıyor baksana.
Bakayım.
Adam harbiden Hollow Purple atıyor. Adam Gojo oldu. Kanka Q A D oldum. Sen seni ben geride bıraktım kanka.
Dur kanka ben e, problemimi yapıyordum. Bekle ya.
Ya bekle.
<laughs> Şimdi.
Oğlum ben nerede tekilliğe geçtim? O C mi?
Kanka iki dakika son işlem için bir tane kağıt kalem alıyorum. Ben para para almışım yanlış. Dur. Aha. Kağıt kalem aldım. Şimdi dört sekiz beş bir dokuz.
Hadi bakayım matematik konuştur oğlum. Seni kıskansınlar herkes.
<laughs> Hadi. Hmm, buradan beş iki iki de eldesi var.
Aferin oğluma.
<laughs> beş yirmi beş bin yirmi beş şey ay, lan. <laughs> Yok. iki bin beş yüz yirmi beş.
yirmi beş bin. Aferin. Oha oğlum nasıl hesapladın? Matematiğin benden iyi çıktı lan.
Ama ben ileride nasıl meslek bulacağım ya.
Yani bu da yirmi beş kat güç falan demek. Yani bu şu anda seni geçmem normal yani. Şu anda aşağılandığını zannet.
Kanka iki dakika ensene şaplak atacağım, göreceksin sen. Dur bekle. Gel bakayım buraya. <clears throat>
Kardeşim.
Kanka ensende zaten bir şey yok.
Attın kardeşim. Impact Frame çıktı.
<laughs> <sighs> Kanka kafa ensene kafa atsam bir şey olur mu?
Baksana oğlum, koca oldum iki dakikada.
Lan görünmez oluyor. Ha uzaklaşınca. üç, iki, bir.
Evet evet uzaklaşın.
<laughs> Kanka kafa atıyorum ensene ama bir şey olur mu?
Maşallah. Deli ne yapıyorsan? Bir şey olmaz ya. Aman ki. Abin kafayı delirdi oğlum. Tamam anne. Tamam anne, kapatacağım.
Oğlum video ama çok uzadı ya, yalnız he. Video oğlum bitirsek mi videoyu he?
Maşallah. Harbi.
Oha oğlum çok hızlandım he, aynı hızda. Çok hızlanmışım. Farkında değilim. Neyse hadi gel poz verelim, videoyu bitirelim.
Farkındayım.
Arkadaşlar bu videoda buraya kadardı.
Evet, bence de.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ee, abone olup like atmayanların rüyasını like atmayanların rüyasını arkadaşlar bu girsin.
Görüşmek üzere.
<laughs> Ya biraz yanlış anlaşıldı ama. Aha, tavana bakan Kaan girsin. Bakın çok güzel de bakıyor.
Çok güzel bir şey.
Neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Tavana bakıştı hareketleri.
Hadi bay bay.